Öncelikle e, hoş geldiniz. E, kıymetli bir film yaptık, Dengeler. E, daha önce dijital platformda sekiz bölümlük bir hikaye anlatmaya çalıştık. E, şimdi e, bu hikayenin bir paralel evrenini e, sinema, sinema seyircisiyle buluşturuyoruz. Güzel bir film yaptığımızı düşünüyoruz. E,
Evet Cihangir Bey, hayırlı olsun. Siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim.
Aslında dijitalde yayınlanan bir proje sinema filmine dönüştü. Neler söyleyeceksiniz? Hayırlı olsun.
Şu anda bir e, izleyicinin de bir kafasında bir karmaşa var. Şöyle bahsetmek isterim. Daha öncesinde yönetmenimiz de zaten açıklamıştı ama Dengeler Birisi Olmak internette, yani dijital bir platformda izledikleri diziden daha öncesinde şu anda izleyeceğimiz Dengeler Biri Olmak sinema filmimizi daha önce çekmiştik biz. E, sonrasında dizi yapılmak istenince aynı karakterler, benzer motivasyonlar ama çok başka bir bakış açısıyla e, aynı rüyayı e, bir başka şekilde başka bir zaman görmek gibi. Aslında biraz e, eksik parçaların tamamlanacağı, e, çok sevdikleri bazı sahnelerin devamı niteliğinde olabileceği, Dengeler e, projesini, dizi projesini izleyip de kendi fanatizmini oluşturmuş izleyicilerin çok başka bir tatla izleyeceği, başka bir kompozisyon göreceksiniz. Çok emek verdik açıkçası. E, hem bir Türk filmi hem bir aksiyon filmi, aynı zamanda e, hayalleri olan insanların e, kendi durumsal çatışmalarını anlatan bir iş. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlısı olsun.
Bol gişeleri, gişeleri olsun inşallah.
Efendim
İnşallah diyelim.
Teşekkürler.
Sercan Bey, sen deyiz.
hemen şunu da soracağız. Ee, yeşil sahalardan beyaz perdeye bir transfer de oldu Kerem Demirbay.
Evet.
Aslına baktığımız zaman o <laughs> dövüş sahnelerini de merak ediyoruz aslında. Nasıl geçti çekimlerde?
Kerem Bey, Demirbay'la dövüş sahnemiz olmadı. Lakin kendisi ee, başka bir sahnede oynadı. Onunla alakalı yorumu işimizin yönetmeni Süleyman Hoca'ya bırakmak isteriz. Benlik bir şey var mı başka?
Sette nasıl tabir ediyordunuz Kerem Bey'e? Normalde dayı derler herkese ama ona.
Yani biz de dayı diyecek kadar uzun bir süre çalışmadı. Bizim setimizde herkes dayı profilindeydi biraz. <laughs> Onun için.
Erkeğe bol bir set aslında baktığında.
Efendim?
Erkeğin bol olduğu bir set.
Erkeğin bol olduğu bir set ama kesinlikle testosteronun çok olduğu bir set değildi.
Evet, sıradan alalım görüşlerinizi yönetmenimiz. Neler söyleyeceksiniz?
Erol abi. Erol Bey.
Erol Bey sizi alalım.
Evet Erol Bey.
Efendim hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler.
Hem karakterden bahsedelim hem de filmden beklentileri.
E, filmi biz geçen yıl çektik. Geçen yaz çektik aslında. E, daha sonra e, film duyulunca e, teklif üzerine dijital platforma sekiz bölümlük dizisi çekildi. Aslında burada çok daha konsantre bir iş izleyeceğiz. E, yaklaşık iki saat içinde aslında bu karakterlerin e, hiç daha tanışmadığı halinden başlayacağız. E, dizide biliyorsunuz yüz on üzerinde karakter vardı. Çok daha az e, karakterle aslında epik bir iş izleyeceğiz. Yani üç epizottan oluşacak filmimiz ve üç farklı karakterin gözünden aslında hikayeleri izleyeceğiz. Aslında Dengeler Sinema filminin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Ee, e, uluslararası alanda başarılı olmuş e, bazı filmler de denemişti bunu daha önce. Farklı karakterleri izleyerek e, olaylara farklı yerlerden bakacağız. E, ve e, Cihangir'in de biraz önce söylediği gibi e, hikayenin bazı puzzle'ın parçaları tamamlanacak. Müthiş bir iş çektiğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir iş çektiğimizi düşünüyorum. E, hem e, seyirciyi yakalayacak, vizyonda yakalayacak hem de art house tadında, e, kalitesinde, estetiğinde çekilmiş bir iş. Ekip birbirini çok sevdi, çok kenetlendi. Güzel bir iş olduğuna inanıyorum. İnşallah seyirci de karşısını, karşılığını bulur. Teşekkürler.
Masum Bey sizi alacağız.
Mazlum abi.
Ben e, aslında konuşmasam daha iyi çünkü
Masumiyeti tekrardan alacağız efendim.
ben aslında konuşmasam daha iyi çünkü
Evet.
Beni öv abi.
Buyurun.
e,
Beni anlat abi.
Beni öv.
evet, çok iyi bir yönetmenle çalıştık, çok iyi bir insan tanıdık, çok iyi bir aile oluştuk, çok zenginleştik.
Biraz Süleyman Mert öveyim.
Ben de hala sorular oluşturduysa film, bu benim için bir başarıdır. Çünkü kafamda hala sorular var. Yaşadığımız ülkenin başka bir yüzü var mıydı acaba? Böyle bir şeyler var mı diye sorardım bazı zaman. O sorunun içine düştüm. Bu sorunun içine düşmek de benim için büyük bir zenginlik. Kafamda hala sorular oluşturan bir film olduğu için beni bu ekibe dahil eden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi.
Ee, kadınlarımızı, kadınlarımızı.
Filmin aslında iki, iki hanımını almak istiyorum. Efendim sizleri de alalım.
Duygu.
Duygu.
Duygu nerede?
Duygu Hanım.
Duygu kayıp. Duygu Hanım. Duygu fotoğraftan sonra kaybolmuş hocam.
Evet,
Evet ya.
Evet efendim, neler? Filmin e, iki hanımefendisini de aldık. Bu kadar erkeğin içinde nasıl bir set geçti? Hep karakterlerden bahsedelim.
Evet.
E, bir de filmden beklentilerimiz.
Yani biz geçen yaz çektik bu filmi. Arada e, Gayne dizisini çektik ve e, filmden yola çıkarak e, aslında çok geniş, büyük bir evrenin e, karakterler üzerindeki etkisi e, distopyaya varan bir hikaye ve e, benim kendi karakterim, Veysel karakteri, e, Kamacı ailesinin derleyici, toplayıcı, e, toplumdaki kadının yeri açısından aslında biraz da e, nerede olduğuna, nerede durduğuna dair bütün sorunlara rağmen e, herkesi bir arada tutmaya çalışan ama buna rağmen başaramayan, e, cefakar, e, saf bir karakter. E, filmden beklentim e, gerçekten biz gerek Sarp Kaltaoğlu'nun muhteşem kalemi, gerek Süleyman Mert hocamızın e, eşsiz gözüyle, arkadaşlarımın birbirinden güzel performanslarıyla e, Türk sinemasına şahane bir film kazandırdığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir işe imza attık. E, Her dönemin izlenebilir filmlerinden, hatta başında geleceğine inanıyorum. Bundan sonra artık filmimiz seyircimize emanet. Umarım hak ettiği değeri görür.
Siz neler söylemek
İyi,
Tamam mıyız? Evet, iyi akşamlar Berrak Hanım.
iyi akşamlar, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ee, olabildiğince iyi olmaya çalışıyoruz sizler.
Teşekkür ederiz. Gündemde çok şey var ama bugün Totti için, sorgu için burada olduğumuz için oradan biraz başlamak istiyorum. Zaten konu içeriği de şu an gündemi de ilgilendiriyor. Siz neler söylemek istersiniz? Oyuncu kadrosuyla senaryoyu okuduysanız, bilgi sahibiyseniz ya da.
Senaryoyu okumadım. Ben de bir izleyici olarak e, katılıyorum. E, işte e, üreten, üretmeye devam eden arkadaşlarımızın yanında olmak için bu akşam ben de buradayım, geldim. Öyle merakla e, bekliyorum içeriği.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş.
Ee, şey, izliyor musunuz dizileri, filmleri takip ediyor musunuz? Hani bugün başka yeni bir içerikteyiz ama takip ettiğiniz diziler, filmler var mıdır? Biraz onlardan bahsedelim.
Yani elimden geldiğince takip ediyorum tabii ki sektörel olarak da en azından e, özellikle oyuncu olarak takip ettiğim birinin dahil olduğu işi düzenli olarak etmesem bile e, hakim olmayı e, tercih ediyorum veya yönetmen olarak veya içerik olarak. Ama tabii ki o kadar çok fazla içerik var ki her şeyi de takip ettiğimi iddia edemeyeceğim.
Peki bir oyuncu olarak beğendiğiniz oyuncular var mıdır? Kadın, erkek, Türklerden bahsediyorum. Arkadaş kontenjanı dışında. Çoğu arkadaşınız zaten ama.
Ee, bir, bir sürü var ama yani ben böyle soruları <laughs> biraz riskli buluyorum cevaplamayı. <laughs> Çünkü e, atlayabilirim. E, böyle bütün iyi niyetimle cevaplarken başka bir yere de çekilebilir atladığım bir isim falan. Birçok var. Bir sürü çok e, yetenekli meslektaşım var.
Siz de çok uzun yıllardır bu piyasadasınız. Var mı yeni projeleriniz? Yeni filmler, yeni diziler?
E,
Sezon içerisinde çünkü dijital platformlar çok fazla olduğu için sezon içerisinde farklı dizilerde de görüyoruz sizi.
e, bakalım yani kesinleştiği zaman tabii ki zaten biliyorsunuz genelde oyuncular değil de işin yapım tarafı önce bunun deklarasyonunu yapıyor. Umarım güzel bir şeyler olacak, olur. Ee, önemli olan gerçekten hem benim e, işe hem işin bana yaraması, iyi olması, faydalı olması, yükseltmesi. Doğru bir şey seçmek önemli biraz.
Zaman geçtikçe peki seçerken daha mı dikkatli davranıyoruz?
Kürsüyü kullanın.
Hani değişen e, film ve dizi sektörü de var ya. Hani seçerken, rolü seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Yaş ilerledikçe değişiyor mu fikirler Berrak Hanım?
Ee, biraz tabii ki e, hassasiyetler değişiyor. Hayatla ilgili e, görüşler çok oturuyor. E, yanlış şeyleri temsil etmemeye, belki biraz daha küçükken e, farkındalığı daha e, farkındalığımız o kadar oturmamış olduğu için daha kolay belli Bana göre artık bu yaşımda hata olarak gördüğüm temsiliyetler seçilebiliyor ama belli bir hayat tecrübesinden sonra yanlış bir şeyi temsil etmemeye veya yanlış bir mesajı vermemeye, yanlış bir hareketi cesaretlendirmemeye tabii ki e, özen gösteriyorum.
Peki var mı başka sorunuz arkadaşlar?
Sizi oyunculuk dışında senarist olarak, yapıp yönetmen olarak görebilecek miyiz ilerleyen zamanlarda? Biz bir az önce e, yönetmenlikten bahsettiniz. Ufaktan bir oradan tüy alır gibi oldu ama yöneteceğiniz, yönettiğiniz bir proje olacak mı? Var mı veya?
Yönetmek değil ama e, yani böyle bir e, proje tasarımını yaptığım e, bir şeyler var. Onlarla ilgili.
Yine dizi, film sek- aynı değil mi?
E, evet, aynen, aynen. Yani biraz böyle bir şey gibi proje tasarımı, biraz yaratıcı yapımcı pozisyonunda ol, olmayı umduğum e, bir şeyler var.
Reklam falan da yok. Alışma evresi mi bu yoksa ilerleyen zamanlarda bir şey olacak mı gerçekten?
Ya biz zaten hatırlarsanız ben e, daha önce bununla Biz Böyleyiz'le bir e, başlamıştı bu serüvenim filmle.
Kariyer yönetimi açısından. Evet.
İşte onun biraz böyle artık biraz daha büyüterek e, ilerletmekle ilgili belli adımlarım var ama bu işler bayağı e, evet e, sakin ilerliyor.
Hadi olmuyor herhalde.
Ben de sabrımı, metanetimi koruyarak sakin sakin ilerlemeye çalışıyorum orada.
Peki. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Efe olacak mı? Aldık.
Evet.
Acaba?
Sorgudayız. Çok, biz de çok heyecanlıyız. Çok severek yaptığımız bir iş oldu.
Hı hı.
Ee, şu an gündemle de paralel giden aslında bir minik hikayemiz var.
Hı hı.
Ee, böyle hepimizin içinin cız ettiği bir hikaye. Ee, ama tüm ekip yani hep onu konuşuyoruz. Garip bir kimyası var bu işin.
Hı hı.
O yüzden merakla bekliyoruz biz de.
Hı hı. Dizi bir sezon olarak başlıyor ama ikinci sezonu, üçüncü sezonları da olacak mı sizce?
Evet. Göreceğiz. <laughs>
<laughs> Efendim bugün hanımlarımızın şıklığı da dikkat çekiyor aslında baktığımız zaman.
Teşekkür ederiz. Teşekkür.
Neler söyleyeceksiniz? Uzun zamanda mı hazırlanıyorsunuz yoksa sizin hazırlıklarınız kısa sürer mi?
<laughs> Görecek. Ya çok uzun sürmez benim hazırlığım ama yani işte hanımlar.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Hemen e, şunu da sormak istiyorum efendim. Zeytin Ağacı bu sene televizyonda olmuyorsunuz. Nedenini ne öğrenelim? Projeleri okudunuz ama aklınıza yatan birisi olmadı galiba.
Okuyoruz. Başka projelerimiz var.
Hı hı.
Ee, film okuyoruz. <laughs> ee, Zeytin Ağacı'nın üçüncü sezonu zaten çok sezon ortasına denk geliyor.
Hı hı. Evet.
Zeytin Ağacı'nın üçüncü sezonunu çekeceğiz.
Hı hı.
Çok yakın bir tarihte başlayacağız. Her şeyi de ya ben söylerim de hep aynı şeyi söylüyorum.
Evet. Kadroya Zeytin Ağacı'na eklemeler olacak mı?
Söyletmiyorlar.
Kadroda yoksa gene aynı kadro devam edecek mi Zeytin Ağacı?
Bundan bahsedebilir miyim şu an?
<laughs>
Yok öyle yani bahsedemem.
Biliyorsunuz ki gala günde çok konuşulmuştu. Özellikle Tuğba Hanım'la eee, <laughs> olan diyaloglar. Siz neler söyleyeceksiniz bu diyaloglara?
Hiç o, o- olacak bir ya hiç olacak bir şey değil.
Hı hı. Yanlış anlaşıldığını düşünüyor musunuz aslında?
Bizim dostluğumuz çok, yani çok böyle intim bir ilişkimiz var zaten.
Evet. Hı hı.
Biz senelerdir süren bir arkadaşlığımız var.
Hı hı.
Kendi arasında dengesi olan bir arkadaşlık zaten bu. Ya hiç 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 oradan, hiç kimse oradan bakmadı ve hiç kimse oradan etkilenmedi zaten.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey yok.
Hatta baktığımız zaman yorumlarda da Seda Hanım'ın üzerine çok gidildiği de söylenmişti.
Yani bunu Seda'ya sorsanız Seda da benimle aynı şeyi söyler diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu şey yani onun bir cümle öncesinde böyle bozulmayacak bir arkadaşlıktan bahsediyoruz.
Murat Boz var değil mi? Zeytin Ağacı'nda. Hı hı.
Biz çok gerçekten dediğim gibi çok intim bir arkadaşlık bu.
Hı hı.
Öyle yani o tabii ki gördüğümüz ya da oradan aldığımız bir dakikayla belirlenecek bir şey değil yani.
Hı hı.
Öyle bir şey yok yani.
Murat Murat Boz'un olmaması da çok konuşulmuştu aslında galada. Ee, evet konser hatta çok da yorumlarda yapılmıştı.
Murat'ın konserleri vardı çünkü. Serkan'ın yok. Serkan'ın oyunu var.
Hı hı.
Ee, Murat da çok ağır bir konser temposundaydı. O yüzden tabii ki bizimle olurdu.
Hı hı. Üçüncü sezonda gene Murat Boz olacak mı?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Zeytin Ağacı'na dair diyorsunuz. Bilgileri bugünlük benden alamazsınız diyorsunuz.
Yok, hayır, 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 yok.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim sorgu.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür.